Selam arkadaşlar. Yine Minecraft dünyasında bugün kimleri trollüyoruz Elif, biliyor musun?
Merhaba. <laughs>
Kimleri trollüyoruz? Arkamızda kim var biliyor musun? Oo, hırsız kuzenler. Scary Teacher'ın kuzenlerini trolleyeceğiz. Hazır mısın Elif?
Hazırım.
Nasıl hazırsın? Öyle hazırım da olur mu? Baksana. Oo, onlara hayalet şakası.
Ben korkmam ki.
Sen korkmayacaksın zaten. Onları korkutacağız. Hırsız kuzenleri bu evden kovmamız lazım. Gördün değil mi? Evet, korkunç hayalet ve korkunç palyaço şakası yapacağız. Gel şu suyda, suyun olduğu.
Aa, su var orada.
Ha, suyun olduğu yerden girebiliriz değil mi? Yoksa aa, lavdan girilmez. Lavın olduğu yerden girilir mi? Saç.
Ya su zehirliyse?
Nereden biliyorsun? Anam sen, anam Elif nereden bildi? Vallahi su zehirliymiş arkadaşlar, trolledi bizi.
Kolay mı olur bir ilk girişte ya, sen de hemen akıl var ya.
Arkadaşlar fake suymuş bu da.
Akılım yok.
Aa bak, lavda yakmıyor. Vay, bizi kandırmışlar. Hırsız kuzenlerim var ya, şey fındık kadar beyni var bizimle. Oo, burada bir sürü tuzak var. Ufacık beyni de bizleri kandırmış. Aa, ne yapıyorlar orada? Aa, uzun değil mi o?
Usta!
Ne var oğlum?
Sen hazır mısın? Herkesi ne yapacağız? İlk önce Elif'i korkutacağız, tamam mı? Sonra herkesi korkutacağız.
Oğlum onları mahvedeceğiz lan. Onları bitireceğiz var ya, parti vereceğiz oğlum.
Bitireceğiz, bitireceğiz. Hem de nasıl bitireceğiz? Parti dedin de.
Arkadaşlar hırsız kuzenlerin planlarını duydunuz değil mi? Evet, Minecraft. Ulan var ya, şurası tuzaklıdır buraya gel.
Usta!
Ne var oğlum? Bir ayak sesi duyuyorum sanki. Bir ok sesi mi duydum ben?
Ha, demek ki birileri girdi bahçemize ya. Boşver, ok girer. Oklar onları durdurur ya.
Elif gel gel, bizi gördüler.
Durdurur usta.
Yok görmediler de duydular galiba. Gel bu tarafa, gel gel.
Ha, geliyorum. Elif dediler sanki ha.
Aa, buradan giriş var mı? Aa, orada var.
Umarım Minecraft'ta bizi gelip trollemeye çalışmazlar. Onlara acayip tuzaklar yaptık be, değil mi uzun be?
Evet usta ya, çok güzel tuzaklar yaptık. Ha, bugün Elif'in doğum günüymüş. Ona korkunç şeyler de yapalım ya. Hediye olsun ya.
Evet arkadaşlar, bugün Elif'in doğum günü ve evet hırsız kuzenlere baksana. O Elif yalnız her yer kilitli ya. Doğum günü kutlu olsun bu arada da. Her yer kilitli ya.
Teşekkür ederim.
Onları trolleyeceğimiz oyunlara bir türlü giriş bulamadık. Oralara girmemiz lazım.
Aha girdik.
Ya girdik ki mutfağa girdik. Yemek karnımız mı acıktı? Yok ki.
Ya mutfaktan başka yerlere gideriz.
Evet arkadaşlar, evet, muhtemelen bodrum katında bir şeyler var, oraya girmemiz lazım ve onları trollememiz lazım Elif. Evet arkadaşlar, bu arada kanalımıza abone olmayan arkadaşlar varsa kanalımıza abone olup evet bildirim zilini açıp videomuzu da beğenmeyi unutmayın. Çünkü birazdan bunların başına neler gelecek bakın. Şimdi bak kimse var mı? Aa, şey uzun şey arıyormuş bir şey.
Sanki bir kedi gördüm uzun.
He, kedi mi? Pis de gitsin usta ya.
Oğlum biraz da siyah bir kediye benziyordu he.
Ay kara kedi uğursuzdur, kov gitsin usta.
Elif beni kedi zannettiler ha. Ana. Dur bakayım, dur dur.
Kara kedi hem de.
Anam arkasından gel.
Lan sanki kara kedi arkamdan geçti he. Oğlum göremiyorum ya. Nerede bu? Çok hızlı gidiyor ya.
Usta faredir o, fare. Kedi o kadar hızlı gitmez.
Hii, arkadaşlar şimdi de fare zannettiler ve burada da kapı da kilitli, her yer kilitli arkadaşlar. Bunların anahtarlarını bulmamız lazım. Renkli kartlı anahtarlar bulmamız lazım. Aa, yukarı çıkmış şey.
Uzun sen ne yapıyorsun lan? Tuvalette misin? Banyoda mısın oğlum? Hadi sene ya.
Usta ya, tuvalete gitmek de mi yasak ya? Çişimiz geldi şurada ha.
Elif bunu hemen troll odasını bulmamız lazım.
Ben mutfakta durdum ha.
Tamam, sen şimdi tehlikeli yerlere girmezsin zaten. Evet burada şey anahtar arıyoruz. Her yere bak. Elif bakıyor musun her yere?
Baktım baktım, bir daha bakalım.
Bir daha bakalım bak.
Zaten Aa, oraya bakmamış mıyım?
Aa buradaymış Elif, görmemişsin ha. Yalnız bu pembe kart nerenin anahtarı acaba?
Aa, benim adamın olsun mu?
Ya Elif şu an senin odanın olduğu yerde değiliz. Nasıl olacak bu? Şu anda hırsız kuzenlerin evindeyiz. Hatta onların evi değil. Çaldıkları evdeyiz. Onları bu evden kovmamız lazım.
Aa, bana tuzak yapacaklarmış doğum günüm diye.
Onlara var ya, ben onlara var ya, bu dünyayı dar ederim, sana bir şey yapsınlar var ya. Doğum gününe bir şey yapsınlar. Senin doğum gününü bozmaya çalışacak bunlar galiba. Anam şu köşedeler ha.
Uzun oğlum. Daha buradaymış bunlar.
Aa, usta!
Koş oğlum koş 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 koş, yakala şunu.
Baksana buraya gelmiş kara kedi dedim. Bu muydu usta, çok komiksin, kedi kedi yapmışım.
Oğlum kara kediye çok benziyordu ya. Yakala oğlum. Elif'in bu arkadaşı bu.
Aa, vurdu bana.
Onların doğum gününü mahvedelim.
Dur, bana vurdu, sana vursun, sıra sende.
Anam arkadaşlar bana bir...
Oğlum ben vurmam, yakalarım. Onları kilitlerim. Doğum gününü yapamazlar. <laughs> Yakala oğlum.
Aa, usta pasta yeriz ya, yapsınlar yapsınlar, pasta güzeldir usta.
Elif gel, yakalanma sakın. Vallahi doğum gününü mahvedecekler. Yakalanma yakalanma, çok gel. Gel bakayım ne yapıyorlar burada. Bakayım gel. Anam geliyorlar geliyorlar Elif, kaç kaç kaç. Kaç kız.
Aa usta burada ha, Elif de buradaymış ha.
Anam bunlar dışarı çıkamıyor.
Ne yapıyoruz, garaja gelelim mi?
Anam garaja lan gelemezsiniz ki, kart var burada. Anam bu kart burayı açmadı Elif, ne yapacağız? Evet.
Başka bir yere mi açıyor?
Oğlum biz kapıya lazer koyduk, biz çıkamıyoruz lan. Niye böyle oldu?
Usta sen dedin lazer koyalım diye.
Evet arkadaşlar. Evet, hala kanalımıza abone olmayan arkadaşlar varsa kanalımıza abone olup bildirim zilini açın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hadi hadi bakalım, inşallah burası açılır. Elif gel, çabuk gel. Hadi bakalım Nırt. Lan burası da açılmıyor ya. Ne oluyor Elif ya?
Aa.
Bence bir saniye, bu nerenin anahtarı biliyor musun? Gel gel. Bu merdivenlerin altında bodruma inen yer var ya, oranın anahtarı. Ben bunu hemen kullanacağım, tamam mı? Dur bakayım bunlar. Evet şurası şurası, evet buradan bahsediyorum. Evet gerçekten buranmış. Gel gel Elif, çabuk çabuk çabuk. Onlar üst kata çıktı, gel. Gel gel.
Zaten bir tek burası kalmıştı ya. Sen de kendi akıllı mı zannediyorsun?
Evet evet. Ya.
Bazen böyle delirtiyorsun beni ha.
Evet var ya, baktığımız şey hep en son yerde oluyor nedense ya. Aradığımız bir şey. Anam tuzak zannettim değilmiş.
Ay buna ne?
Aa burada. Evet troll odaları burada. Evet arkadaşlar şimdi hangisi trolle girelim? Aha bunları korkunç palyaçoyla korkutacağız. Gel. Hadi gel Elif, hazır mısın?
Ay çok da hazır değilim ha.
Korkuyorsan bekle. Sen beni izlersin. Evet arkadaşlar şimdi hırsız kuzenlere acayip bir korkunç palyaço şakası yapacağız bakalım. Bakalım başlarına neler gelecek, videomuzu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Hadi bakalım başlayalım.
Usta ne yapıyoruz?
Oğlum bütün doğum günü olan çocukların doğum gününü bozacağız. Nasıl?
Tamam, çok güzel fikir ya. Bak ben de sihirbaz şapkası taktım. Paylanço da var burada.
Ne dedin sen?
Paylanço.
Oğlum palyaço olmaz. Benim en korktuğum şey, sakın yaklaştırma onu bana.
Usta paylanço ya.
At şunu lan elimden. Bak.
Usta ya.
Bak alerjim var, gözlerim kızardı, gördün mü?
Ya usta saçmalama ya. Şurada paylançoyla doğum günü kutlayacaktık. Çocuklar çok sever ya. Balon şişirecektik ya.
Arkadaşlar anam bu cücenin, anam bu bücür patronun palyaçolara karşı alerjisi varmış. Hayatımda ilk defa böyle bir şey duyuyorum.
Acaba paylanço olmasa da başka ne olsa acaba?
Dur arkadaşlar.
Acaba ne olsa ya?
Oğlum palyaço deyip durma. Vallahi seni var ya palyaço kılığına sokarım ha.
Ha usta buldum.
Ne buldun oğlum, nereye gidiyorsun?
Bu şey doğum gününde oynatacak çocuğu buldum. Oynatacağız onu.
Anam beni zannediyor. Oğlum ya Uzun abi ben...
Gel buraya gel, kaçma, sana para vereceğiz ha. Doğum günlerinde oyun oynayacaksın.
Uzun abi saçmalama ya, o iş olmaz ya. Arkadaşlar evet duydunuz değil mi? Bunların acayip planları var. Evet öncelikle Elif'in doğum günü var. Ve doğum günü olan bütün çocukların evet doğum günlerini böyle korkunç kıyafetlerle şey yapacaklar, bozacaklarmış ama biz onları... Aha ulan çatıya çıktık, buradaymış bu korkunç şey palyaço. Korkunç ne ki bu? Bu ne ki bakayım?
Bunu alalım arkadaşlar. Bununla bir şaka yapmalıyız. Gel bakayım. Ulan çok şirinmiş. Bunu Elif'e hediye mi etsem ne yapsam? Aa, Elif beni izliyorsa. Dur ama bununla bir tuzak kurmamız lazım. Hadi bakalım. Bundan ne?
Usta!
He oğlum ne diyorsun lan oğlum, bir usta deyip durma.
Bak şeye kaldırdım, kırmızı burunlu var ya.
Şey ne şey?
Ama adını söyleme dedin ya.
Aa, burada yapıştırıcı var arkadaşlar.
Palyonçonun adını söyleme dedin sen.
La palyaço deme lan bana.
Tamam ya, kırmızı burunu işte şeye çatıya kaldırdım.
Oyuncak de oyuncak de.
Bebe oyuncak bebe oyuncak bebe şeye kaldırdım, çatıya kaldırdım sen korkma diye.
Evet arkadaşlar, evet çatı.
İyi yaptın mı?
He oğlum çok oğlum senden beklenmeyecek bir akıl ya zeka. İlginç.
Çatıya sakın çıkma, tamam mı?
Ben bir banyo yapayım tamam mı? Bir hazırlık yapayım. Üzerime böyle şeyler süreyim. Korkutacağım onu hem korkudan hem kokudan korkacaklar. Aa uzun, uzun yakala onu yakala.
Usta! Usta yakalayacaktım ya. Boş ver gitti zaten ya, boş ver.
Anam arkadaşlar Uzun abi bizi gördü. Aa.
Farenin yanına gitti ha.
Arkadaşlar bir yapıştır.
Fareler var orada. Fareli köy orası.
Anam burası fareli köy mü? Lan burada fare falan yok. Evet şimdi bunu buna koyalım. Arkadaşlar yaylıymış bu. Evet şunu da şuna koyalım. Evet bu kutuyu yaylı sistem yaptık arkadaşlar. Bunu onların kıyafetlerini değiştirecek odaya yatağın üstüne koyalım. Ama ona korkunç palyaço gibi bir şey olması lazım. Evet enerji çiçeklerini kaçırmıyoruz.
Usta!
Evet o.
Hala çıkmadın mı ya? Ne kadar uzun yıkanıyorsun?
Oğlum kıyafetlerle yıkanıyorum işte, önce onları yıkıyorum ne bileyim ya.
Çüş.
Ya burada kablo var.
Lan sen bana çüş mü dedin lan?
Kıyafetlerini çüş dedim usta. Kıyafetle yıkanılır mı ya?
Ben yıkanırım oğlum, ben her şekilde yıkanırım oğlum. Allah Allah.
Aa, tamam sen yıkana kadar ben de dans ediyorum ha.
Aa arkadaşlar. Aa bu burada banyo yapıyor.
He? Bücür patron ne yapıyorsun? Oğlum burada lan bunun elinde tel var. Lan bana bak, elektriğimi kesin, ne yaptın lan? He? Allah Allah.
Ne oldu usta?
Oğlum elinde bir tel gördüm. Acaba sıcak suları mı kesin? Ne oldu? Ben yine banyoya gireceğim ha.
Usta tamam bir geliyorum şimdi, onu yakalayacağım, gördüm ben de ha, tel var, ip, lastik, aa, telle ip atlayacak galiba.
Evet arkadaşlar. Aha anam burada korkunç palyaço posteri buldum. Şansa bak. Lan bunu buraya kim koymuş? Anam böyle bücür patron yine banyo yapıyor. Dur. Onların işi varken hemen arkadaşlar onları trollememiz lazım. Evet peki nereye koyacağız? Heh bunu buraya koyalım. Yatağın üstüne koyalım. Evet. Anam gelmiş, Uzun abi gelmiş.
He, buradayım.
Uzun abi ne yapıyorsun ya? Oyuna gel oyun.
Ay, tuvalete mi gitti?
Aa.
Tamam çıktım çıktım, rahat rahat yapabilirsin.
Ya Uzun abi ayıp ediyorsun. Ben tuvaletteyken banyodayken niye rahatsız ediyorsun ya? Evet arkadaşlar Uzun abi böyle şeyler söyleyince şey oluyor, kafa gidiyor. Evet şimdi.
Ayıp ya, tuvalette gidilir miymiş?
Aa, bunu yatağın üstüne koyduk arkadaşlar. Şimdi burada evet bunu kesin var ya. Bu bücür patron kesin meraktan açar. Şimdi evet bunu açınca palyaço çıkınca korkacak. Evet karşı odaya koşar kesin. Evet bunu da bir yere yapıştırmamız lazım. Nereye yapıştıracağız? Evet şimdi tuzağımızı koyuyoruz arkadaşlar. Şunu şuraya yapıştırıyoruz. Aa karanlık oldu. Aa ışık var, şunu açalım. Hii, vallahi ben bile korktum ha. Evet şunu da şuraya ayağa takılsın abi. Koşarken ayağa takılsın. Vallahi başına neler geldi şimdi. <laughs> Evet. Süper oldu arkadaşlar. Hemen iniyoruz şuradan aşağıya.
Usta hadi be, çok yıkanıyorsun ya.
Hazırım oğlum ben. Hazırım ben.
Aa!
Uzun abi, Uzun abi.
Ha.
Çok güzel bir hediye hazırladım ben.
Hediye mi?
He sana da hazır.
Bayılırım hediyelere ha.
Ama sana değil ya, patronun hazırladım.
Ama Elif'in doğum günü, ona hazırlasaydın ya, yazık kıza.
Hani evet <laughs> doğru söylüyorsunuz abi.
Ama biz Elif'i korkutacaktık ya.
Uzun abi.
Elif'i korkutacaktık biz ya.
Uzun abi o Elif'i korkutmak var ya.
Aa, bu ne be? Bu palyaço nereden geldi? Kim koydu bunu buraya? Ay! Aa, ne oluyor? Allah ben taraf kadar Allah. La korkunç palyaço. Kim koydu? Uzun sen mi yaptın bunu? Hayır. Hayır. Ah!
<laughs> Arkadaşlar işler çok karıştı biliyor musun ya?
Ne yaptın? Korkuttun mu? Beni korkutacaklardı. Korkuttun mu?
Elif, anam biz niye çatıya çıktık ya? Biz oyunun çıkışı burası mıymış? Elif ne dedi, ne yapmayı düşünüyorlar biliyor musun? Senin doğum gününü mahvetmeye çalışıyorlar ya. Ona var ya, Bücür patrona bir korkunç palyaço şakası yaptım var ya, aklın durur ya. Anam.
İyi yaptın.
Acayip korktu. Korkudan camdan aşağı atladı biliyor musun? Evet şimdi ikinci şakamıza geçelim mi?
Hadi geçelim.
Evet.
Ne yapacağız?
Ben de bilmiyorum. Aa, bir de hayalet şaka.
Dikkat et düşme ha.
Evet şuradan kendime şöyle bir şuraya atlayabilir miyim?
Ya çatıya çık dedim, ben de çatıda seni bekliyorum kaç saattir.
Annem ben çıkmadım ki, oyun çıkışı orasıydı ya. Annem ben düştüm, sen dur.
Dur dur ben de geliyorum.
Sen dur dur dur, sen öyle atlama dur. Şimdi etrafa bakalım. Aa, elimdeki anahtar da gitmiş Elif. Kart da gitmiş ya, olamaz, pembe kart.
Aa, kullandık diye mi?
Evet kullandık diye. O zaman öbür tarafının kartı lazım. Şimdi onu bulmamız lazım. Ha, Uzun abi cebinde fazla kart var mı ya?
Hı? Kart mı?
Heh fazla. Evet kart var mı ya? Kapıları açacak.
Sen neredeydin?
Ben aşağıdayım ya, buradayım. Atsana bana kartı.
Kart mı? Yok ki.
Anam şimdi buna laf anlatan arkadaş, buranın kartını bulmamız lazım.
Kart yok ki. Usta!
Nerede olabilir kart?
Usta kart nerede?
Kart nerede olabilir?
Ha bak şeyde ha. Aa, aklıma geldi evet. Havuzda havuzda.
Ha havuz. <laughs> Uzun abi. Anam Uzun abi.
Usta kart havuzdaydı değil mi?
Lan oğlum saçmalama, niye söylüyorsun lan? Lan seni mahvedeceğim, seni var lazerle dilim dilim doğrayacağım seni.
Usta kızma, kimseye söylemedim ya. Yabancı değil.
Anam arkadaşlar Elif gel gel. Kartın yerini bulduk. Anam havuzun içine kimin aklına gelir ya? Ya bu uzun saftirik abi ben çok seviyorum ya.
Usta!
Oğlum mahvedeceğim seni. O anahtarı alırlarsa var ya seni mahvedeceğim.
Yok yok sadece kart sordular. Anahtar sormadılar.
Anam var ya. <laughs> Uzun abi sağ ol ya. Allah razı olsun. Evet Elif hadi gel bakalım şunu bir deneyelim. Bak lazer. Anam anam zehir attı bu şeylerden, tuzaklardan birisi. Anam zehir gidiyor. Hii, anam çok sağlı. Çok kötü şey yaptım şu anda. Midem bulanıyor.
Ya sen de dikkat etsene, ben de bastım.
Heh. Tamam dur geçecek şimdi. İnşallah bu kart buranındır.
Dene dene dene.
Hadi bakalım şansımıza. Dur bakayım. Aa buranın, gel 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 gel.
Aa, açıldı açıldı.
Evet. Evet. Ulan Uzun abi var ya sağ olsun ya. O olmasa var ya. Hayatta havuzda olduğunu kim aklına getirecek ya?
Vallahi benim aklıma gelmezdi. O su zehirli diye girmezdim bile.
Evet ben de. Evet Elif sen istersen burada bekle. Ona korkunç hayalet şakası yapacağım onlara. Evet arkadaşlar hiçbir yere ayrılmayın.
Sen de korkma ha.
Yok ben korkmam. Evet başlıyor şimdi maceramız. Arkadaşlar hayalet bulmamız lazım. Bir hayalet şakası yapacağız onlara. Bir daha da var ya kimsenin partisini martisini mahvedemeyecekler.
Usta.
Oo, keyfim çok yerinde bugün. Harika. Bu ne be? Bu ne be? Uzun oğlum ne yapıyorsun lan? Uzun hava mı okuyorsun?
<laughs>
Oğlum bu ne lan? Lan o ayakların senin ayakların mı?
Benim. Usta benim korkma ya. Ne kadar korktun değil mi?
Oğlum sen bugün var ya çok yanlış şeyler yapıyorsun, al sana.
Ay ne yapıyorum ben, midemi patlattın ya.
Bir daha böyle şeyler yaparsan var ya dedim sana lazerle seni var ya dilim dilim keserim he.
Usta ya kafam başım patladı, niye vurdun mideme ya? Zaten karnım acıyor.
Hak ettin lan. Sesini kes şimdi, bir daha bana öyle şakalar yapma, tamam mı? Akıllı ol ha, aferin.
Allah Allah.
Hii, arkadaşlar Uzun abiye tekme attı vallahi var ya.
Usta ya ben sana şaka yapmayacaktım ki, doğum gününde şaka yapacaktık ya.
Uzun abi, Uzun abi ne yaptın?
Aa yakaladım yakaladım.
Ne yaptın?
Vallahi elime düştü ha.
Aferin uzun sana, aferin lan.
Elime düştü ha. Konuşuyordum ha vallahi.
Seni affettim şimdi uzuna. Aa bunu bodruma atalım.
Burada kal tamam mı? Sakın çıkayım deme.
Anam arkadaşlar Ulan bodrumdan zor çıktım arkadaşlar gizli geçitten. Ya Uzun abi iyilik yapacaktım ben ya. Ona vurdu ya. Ben de intikamını alacaktım ama. Ama Uzun abi var ya yine ne yaparsam yapayım. Arkadaşlar yola getiremiyorum. Saf ama yine de bücür patronun sözünden çıkmıyor. Şimdi evet ne bulabiliriz?
Usta!
He söyle. Aa, kibrit buldum.
Sen çok mu korktun?
Oğlum ben korkuyorum öyle şeyler lan. Sakın öyle şeyler yapma bir daha. Yemek yiyeceğim, dur bakayım.
Usta bir şey olmaz ya. Sen de bebek misin?
Arkadaşlar anam hayal.
Bebek bile korkmaz mı ya?
Aa Uzun abini kullan.
<laughs>
Aa anam mutfağa geldi beni kovalıyor. Anam Uzun abi dur, Uzun abi dur.
Aa!
Oğlum yakala lan. Lan kandırma sizi.
Vallahi kaçırdık ya. Allah usta kaçırdık ya.
Oğlum elinden nasıl kaçırırsın ya?
Biz onu şeye atmamış mıydık ya? Nasıl çıktı oradan?
Oğlum bak şeyin trambolinin orada, çabuk koş yakala onu.
Usta kapıyı kilitlememişiz demek ki.
Evet arkadaşlar anam zor.
Bodrumu kilitlemedik demek ki. Allah Allah.
Arkadaşlar Uzun abinin var ya ellerini hissettim, tam omzuma dokundu, yakalanmadan kaçtım. Bir kere daha yakalarlarsa görevi tamamlayamazdık. Evet şimdi oh be ya anam buralar tuzak dolu. Bu şeyi bu elindeki hayaleti Uzun abi mi kullanıyor acaba? Uzun saftirik abi. He dur şunları. Evet şunu da alayım. Bu tuzakları da kullanırım. Şimdi bu hayaleti nerede kullanacağız peki? Evet bodrum katında burada onları bir tuzaklayabiliriz onları. Bunları buraya koyalım abi. Şimdi buraya güzelce evet bir şekil çizelim abi. Tamam mı? Bir de şey yapalım. Aa, hayalet şeyi yapacağız he. Hayalet büyüsü. Tamam. O büyüyü yaparsak bu iş tamam. Şimdi bunlar ne yapıyorlar abi, üst katta ne yapıyorlar? Geziyorlar.
Lan, lan, lan koş Yusuf koş. Gördüm onu, gördüm. Lan, ne gördüm lan ben?
Ya usta sen de hep aynı şeyler.
Aa burada burada. Elinde tuzak var. Elinde tuzak. Aa tuzağa düştüm, olamaz.
Usta ya tuzak var. Bir tuzağa basıyorsun ya.
Oğlum.
Benden saf çıktın ha.
Oğlum çok hızlı ya. Atıp kaçıyor ya.
Evet arkadaşlar ya.
Usta bir şey olmaz, yakalarız ya.
<laughs> Evet bütün tuzakları şey abi. Aynen geliyor geliyor geliyor.
Usta.
Lan. Ha oğlum. Oğlum bu merdivenden aşağı indi. Sen alt kattan yakala onu ha.
Tamam usta, Elif de yanında mı?
Görmedim vallahi.
Ona hayal etti bir korkutacağım şimdi.
Elen siz var ya Elif'in yanına bile yaklaşamazsınız var ya. Evet şimdi arkadaşlar aha Uzun abinin önüne atayım şunu. Uzun abi gel gel gel, burada bir şey var.
Ha nereye? Ne tarafa?
Bu tarafa geleceğim, bu tarafa gel gel.
Tamam geliyorum.
Gel koş koş koş. Ne oldu?
Ay usta ben de bastım.
Ne oldu? Sen de mi bastın? Tamam, bir bir eşit oldu. Artık sen de kızmışsındır ha.
Neye kızacağım ki? Niye kızayım usta ya? Ben kendim bastım, o bastırmadı ki.
Aa. Evet arkadaşlar mumu da buldum. Şimdi ne yapacağız? Aa
Niye kızayım ya? Kendi kendime basıyorum işte.
tebeşir. Tebeşir de buldum arkadaşlar. Bunlar kendi aralarında böyle saçma sapan konuşsunlar. Ben hemen aşağıdaki tuzağı hazırlayayım abi. Şimdi hemen şurada, umarım burada değillerdir. Abi hemen koşmam lazım. Hemen bodrum katına inmem lazım. Evet çabuk çabuk çabuk. Bunlar nerede? Aa lan bu şey burada. Anam kaç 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 kaç.
Lan lan kapıdan çıkıyor bu. Kapıdan çıkıyor. Uzun oğlum yakala şunu.
Usta!
Aa yine tuzağa düştüm ben ya.
Ay usta ya sen de her tuzağa düşüyorsun ya. Ben bir kere düştüm ha.
Oğlum ayağıma merhem süreceğim ya. Çok acıdı ya.
Melhem mi?
Ha oğlum ha. Krem işte.
Ha sır sır iyi gelir ha usta. Ben varsa bana da var.
Evet arkadaşlar. Aman ne kadar zorlu oldu ya. Elif'e her şeyi anlatacağım şimdi çıkınca.
Usta!
Ha.
Elif gelmemiş galiba. Gelseydi onu korkutacaktım.
Oğlum tamam, Minecraft'ta yakalarız, ne yapalım? Buraya gelmediyse orada yakalarız, ne yapalım?
Minecraft'ta öcü yapacağım.
Evet <laughs> biraz zor yaparsınız. Şimdi arkadaşlar şimdi tebeşirle şuraya güzel bir şekil çizelim bakalım. Evet büyü. Arkadaşlar ben büyü kitabına baktım, onu söylemesi unuttum size. Büyü kitabında her şey yazıyor. Evet şimdi şuraya.
Evet, güzelce tebeşirimizi alalım. Şimdi büyük kitabına inşallah baktığım sayfada bir şeyler unutmamışızdır ha. Önce şekil çiziyordu. Bu şekilde aynısını çizmem gerekiyordu. Oo, yıldız çizdim. Bunun etrafını yuvarlak yapalım. Şimdi arkadaşlar hayaleti bunun üzerine koyalım. Ha, duymasınlar aman sakın duymasınlar. Hii, kapının önünde mi lan o? Hayaleti koyduk, şimdi mumları düşeceğiz arkadaşlar. Evet, bayağı güzel oldu. Şimdi bu hayalet canlanacak ve evin içinde dolaşmaya başlayacak. Evet, şu kibriti çakalım, mumları bir şey yapsın. Hadi bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi eğlence başlıyor. Evet. Oo, büyük kitabında bunlar yazıyordu. Ha, ne oldu ya? Hayalet. Oo, hayalet bana saldırıyor. Arkadaşlar bir şey unuttum, olamaz. Anam. Hayır olamaz. Yanlış bir şey yaptım ya. Ya tüh. Arkadaşlar yanlış bir şey yaptım ya. Olamaz. Büyük kitabında şey vardı ya tüh. Soğan mıydı ya? Maydanoz muydu yoksa? Arkadaşlar orada bir şey vardı. Soğan, maydanoz, ne bileyim. Dereotu bir şey. Yok, sarımsak da sarımsak, tamam. Sarımsağı yanıma alırsam. Şimdi arkadaşlar yukarı çıktım. Eğer sarımsağı yanıma alırsam hayalet bana değil onlara doğru gider. Evet. Hayalet normalde ilk gördüğünü saldırıyor. Tüh. Yanlış yaptık. Şimdi tekrar topladığımız şeyleri tekrar toplayalım abi. Hemen şuradan tebeşir alalım. Evet, zamanla yarışıyoruz arkadaşlar. Evet. Elif'in doğum günü zamanına da yaklaşıyoruz. Ben Minecraft'a dönmeden inşallah bunlar Elif'e yakalamazlar orada. Evet, mumu da alalım abi hızlı bir şekilde. Güzel güzel, hızlı gidiyoruz. Çok iyi. Evet, alt kattan hayaletimiz ve şeyimizi, kibritimizi alalım. Evet, nerede bu? Uzun abi nerede dolaşıyor ya? Bakayım, burada da değil. Lan Uzun abi ne yapıyorsun ya? Anam yatak odasına şey girdi galiba. Biz hemen abi hemen. Aa, burada mı yoksa? Bakayım burada mı? Burada değil. Anam düştüm. Şimdi. Oo, olamaz. Her yeri kilitlemişler. O zaman nereden gireceğiz? Evet, şuradan ilk arkadaşlar buradan giremeyeceğimize göre ilk pencereden dalıyoruz şimdi şuradan. Hemen hayalet ve kibrit almamız lazım. Evet bakalım, mutfağa geldik. Aa, sarımsak sarımsak sarımsak. Sarımsak almamız lazım tabii ki. Hayalet bana değil onlara saldırsın. Şimdi kibrit neredeydi? Evet, şu mutfağın yanındaki odadaydı. Çok güzel çok güzel, harika. Evet, kibriti aldık. Şimdi ne kaldı sadece geriye?
Usta!
Ne var oğlum?
Ses duydum sanki.
Oğlum kapı sesleri geliyor. Sen mi yapıyorsun onları?
Bir odalarda dolaşıyorum. Tuvaletteyim ben şimdi ha.
Allah Allah. Hayalet mi var lan burada yoksa?
Hayat mı? Usta saçmalama, ben yaptım onu.
Evet arkadaşlar. Birazdan şimdi hayaleti görecekler arkadaşlar. Şimdi
Oğlum hayalet değilmiş lan, bu şeymiş lan, bu efsane pro mudur? Ne ayaktır? Hep dolaşıyor evin içinde. Yakala oğlum onu.
Ha, efsane proysa bir şey olmaz. Hayaletse kötüdür.
evet doğru. Efsane projesi bir şey olmaz. Evet, hayaletimizi alalım arkadaşlar. Tuzak kurmaya hazırız. Şimdi ilerliyoruz şimdi arkadaşlar. Hemen gidelim şuradan. Aa, bu ne yapıyor lan? Televizyon mu izliyor? Oo, birazdan filmi görürsünüz. Evet arkadaşlar her şey hazır. Şimdi şeklimizi çizelim. Çok güzel. Hadi bakalım, şeklimizi çizdik. Hayaletimizi ortaya yerleştirelim. Evet, hayalet nerede? Heh, buradaymış. Arkadaşlar tekrar bir hata yapmaya yer yok. Hayaletimizi koyduk. Şimdi evet mumumuzu yerleştirelim. Çakalım mumları, yakalım. Ondan sonra hayalet bize yaklaşamayacak, onlara gidecek. Evet arkadaşlar hazır mıyız? Kibriti çaktım. Bakalım inşallah bu sefer bana saldırmaz. Hayalet inşallah bana saldırmaz. Bakayım. Allah, ikinci kez saldırırsa. Ay geliyor geliyor. Hayalet git, bende sarımsak var, git git. Evet arkadaşlar bu. Oo, yukarı çıktı. Anam şimdi onların başına ne gelecek? Biz de şuradan çıkalım, kaçalım, gidelim.
Vay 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 vay. Görürsünüz birazdan, görürsünüz. Milleti korkutmak he. Korkutanın var ya kralını göreceksiniz siz.
Usta dans edelim mi?
He, edelim oğlum gel. Oğlum bugün çok keyifliyim ya. Bugün herkesin doğum gününü mahvedeceğiz. O o o o e e o. Süper süper. Ha, ne yapıyorsun uzun? Ne yapıyorsun? Uzun? Oğlum sen değil misin bak?
Usta geliyorum, dans edeceğiz ha hadi.
Nasıl geliyorsun oğlum? Lan?
Geldim usta, hadi dans etsene.
Oğlum bir saniye dans. Kim sen? Bu kim lan uzun? Lan?
O kim ya? Neden? Ne kim?
Oğlum o, sen oradaysan da hayal et. Kaç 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 kaç.
Aa.
Evet. <laughs> Arkadaşlar mükemmel bir oldu. Nerede çıktık ya biz? Anam banyodan çıktık. Elif. Elif burada mısın? Oo.
Buradayım buradayım. Ben de buraya geldim direkt, anlayamadım.
Allah'tan. Helal olsun ya. Elif yakalanmamışsın, süper.
Ne yaptın?
Onlara var ya bir hayalet şakası yaptım var ya, bir daha kimsenin doğum gününü mahvedemeyecekler. Gel gel gel.
Ya çok sevindim.
Harika oldu. Ama bizim hemen buradan çıkmamız lazım önce. Hemen buradan çıkalım artık, topuklayalım. Evet.
Çıkalım çıkalım.
Madem onları trolledik bir daha adam adam oldular. Zorla adam oldular. Hemen az daha. Aha lazerlere değiyordum az daha. Evet arkadaşlar hemen şuna çıkmamız lazım. Çabuk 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 çabuk. O ne?
Ya basmasana.
Ayağım ne yapayım ya? Şunu suya da düşüyordum az daha. Evet arkadaşlar mükemmel harika bir maceranın sonuna geldik Elif.
Geldim geldim.
Evet ben var ya çok eğlendim ya. Harika bir macera oldu değil mi?
Vallahi ben bilmiyorum, gelmedim ben.
Ha tamam anlattım ya sana. Evet arkadaşlar başka eğlenceli bir macerada görüşmek üzere Elif, değil mi?
Görüşürüz evet.
Evet arkadaşlar hoşçakalın.